Yaman bulut öksürüyor. Küçük su damlası dönüşeceği zamanı bekliyormuş. Çünkü hala denizin bir parçasıymış. Havalar ısınana kadar denizin bir parçası olarak kalacakmış. Güneş yeterince sıcak olduğu zaman denizin yüzeyindeki su damlaları buhar olacakmış. Daha sonra su damlası gökyüzüne bulutçuk olarak bir dönüşüme uğrayacakmış. Karşımıza pamuk ya da yaman bulutun bir parçası olarak çıkacakmış. Denizin yüzeyinde bulunan küçük su damlası buhar olana kadar biraz sabretmesi gerektiğini biliyormuş. O da öyle yapmış. Beklemiş, beklemiş, beklemiş. Güneş ortalıkta görünmüyormuş. Her yer karanlık olduğuna göre sevgili güneş dünyanın diğer tarafında olmalıymış. Gökyüzünde ay ve yıldızlar varmış. Yıldızlara ve aya bakıp gülümsemiş. Küçük su damlası uyuyakalmış. Uykuya yenik düşen küçük su damlası bir gürültü ile uyanmış. Elinde olmadan denizin yüzeyinde zıplamış. Etrafına bakınmış. Ay yukarıdan ona, "Korktun mu küçük su damlası? Korkmana gerek yok," derken sözü yarıda kesilmiş. Tekrar bir gürültü ve ışık etrafı aydınlatmış. Yıldızlar, "Ah küçük su damlası, duyuyor musun? Yaman bulut öksürüyor," diyen yıldızlar birbirlerine bakıp kıkırdamış. Ah şu yıldızlar, kim bilir neyin peşindelermiş. Küçük su damlası, "Allah Allah, ilk defa böyle bir ses duydum. Bulutlar öksürür mü hiç?" demiş. Yıldızın biri kıkırdamaya devam ederken, "Olmaz mı? Bak Yaman nasıl da öksürüyor." Gerçekten de Yaman'dan çok güçlü bir ses daha gelmiş. Gümbür gümbür. Küçük su damlasının kafası karışmış. Tam bu esnada ay söze karışmış. "Sen yıldızlara bakma küçük su damlası. Onlar şaka yapmayı severler." Öyleyse bu ses de nesi? Yaman buluttan çıkan sese ve ışığa anlam veremiyorum, demiş. Ay küçük su damlası az önce gök gürleyip şimşek çaktı. Demek ki fırtına yaklaşıyor. Gök gürültüsü bulutla yeryüzü arasında çok yüksek bir hızla giderken çatırdayan bir patlama sesi çıkmasına yol açan bir elektrik boşalmasıdır. Şimşek gördüğümüz ışığın adıdır. Gök gürültüsü de duyduğumuz sesin adıdır. İkisi de aynı anda çıkar. Fakat ışık sesten daha hızlı olduğu için ilk önce şimşeği görürüz. Daha sonra gök gürültüsünü duyarız. Gök gürültüsü daima arkadan gelir. Küçük su damlasının morali bozulmuş. Öyleyse yıldızlar beni kandırdı. Benimle alay ettiler. Yıldızlar şaka yaptık, şaka yaptık diyerek kıkırdamaya devam etmiş. Ay yıldızlara, Kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın. Arkadaşınız su damlasını incittiniz. Ondan özür dilemelisiniz, demiş. Hep bir ağızdan yıldızlar. Özür dileriz, özür dileriz, demişler. Hala kıkırdamaya devam ediyorlarmış. Küçük su damlası yıldızları her haliyle seviyormuş. Fakat nazlanmaktan istemiş yalancı bir somurtma ile. Tamam, özrünüzü kabul ediyorum demiş. Yıldızlar el çırpmış. Öyleyse öğrendiklerimizi tekrar edelim. Küçük su damlası öne atılmış. Ben anlatayım. Şimşek gördüğümüz ışığın adına denir. Duyduğumuz sese gök gürültüsü adı verilir. İkisi de aynı anda çıktığı halde ışık sesten hızlı olduğundan şimşeği görürüz. Gök gürültüsü daima arkadan gelir. Bulutlardan çıkan elektrik boşalmasına gök gürültüsü denir. İşte bu kadar. Doğru öğrendim. Değil mi? Ay küçük su damlasına. Evet, çok güzel anlattın. Ayrıca yıldızlarla aranı düzeltmen de çok hoş bir davranış. Bazen arkadaşlarla aramızda anlaşmazlığa düşebiliriz. Konuşarak sorunlarımızı çözmek en güzeli. Çünkü arkadaş gibisi yoktur, demiş. Güneş doğmuş, sabah olmuş. Küçük su damlası gökyüzü sakinlerini izlemiş. Işıl ışıl bakan güneşe bakmış. Ardından asık suratlı görünmeye çalışsa da babacan Yaman Bulut ona göz kırpmış. Yanında duran adı gibi pamuk kalbe sahip olan Pamuk Bulut'a kocaman gülümsemiş. Sonra gözleri gökyüzü sakinlerinin yaramaz çocuklarına gitmiş. Birbirlerine fısıldaşıp kıkırdıyorlarmış. Her zaman olduğu gibi ay yıldızlara uslu durmalarını söylüyormuş. Gökyüzü sakinlerine sevgiyle bakmış. Denizin yüzeyinde zıplarken, "İyi ki varsınız dostlarım, iyi ki sizleri tanıdım" demiş. Küçük su damlasının serüvenleri burada bitmemiş. O hep bu döngünün bir parçası olacakmış.